Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar S F X dediğimiz yani özel efekt makyajı uygulayacağım. Çok fazla malzeme kullanmadan kolay bir uygulama ile evde de çok rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerle bu makyajı nasıl yaparız? Aslında bunu göstermiş olacağım sizlere. Makyaj oluşturacağım bölgeyi önceden bu şekilde çiziyorum ki daha rahat bir uygulama yapabilmek için. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Vazelin, fondöten ve mısır nişastası, bu üç ürünle hazırlamış olduğum scar wax hamurunu bu şekilde uygulamaya başladım. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Eğer bu scar wax ürününü bulamıyorsanız evde de bu şekilde hazırlayıp yapabilirsiniz. Bir spatula yardımıyla veya bu şekilde tahta bir çubuk olabilir. Yani bu hamuru yaymak, düzeltmek adına bunlardan yardım alabilirsiniz. Evet, siyah bir yüz boyası kullanıyorum. Burada tabii siz normal siyah bir farla da yapabilirsiniz bu işlemi. Siyah yüz boyasını bu şekilde iç kısma, komple saçlarımın iç kısımları da dahil, yani hiç boşluk kalmayacak şekilde uyguluyorum. Burada kesik görünümünün daha iyi görüntü oluşturması için bu uç kısmını biraz daha aşağı doğru getirerek uzatıyorum. İç kısmını da tekrar siyah renge boyuyorum. Ve geldik yapay kan ekleme kısmına. Yapay kan bulamıyorsanız çok kolay bir çözüm daha size. Doktor Oetker'in jel kırmızı renklendiricisi. Diğer bir videomda da kullanmıştım, uygulamıştım. Dediğim gibi yapay kan bulamıyorsanız marketlerde satılan bu şekilde jel renklendirici de kullanabilirsiniz. Uyguladığım siyah yüz boyasının üzerine bu renklendiriciyi bir fırça yardımıyla tampon hareketlerle dağıtarak devam ediyorum. Bu arada bilerek fazla sıktım. Aşağıya doğru bu şekilde gördüğünüz gibi bir kan akmış görüntüsü de oluşturmuş oldum. Oraya dokunmayacağım doğal durması açısından.
Bu şekilde bir sünger parçası bulabilirsiniz. Bulaşık süngerinin üst kısmı, o sert kısmı da olabilir. Buradaki amaç kan efektlerini yaratmak. Bu şekilde ufak ufak dağıtarak devam ediyorum. Ve kenarlara bir iki damla daha damlatarak buradaki kan görünümünü biraz daha fazlalaştırıyorum. Parmaklarımla da dağıtacağım. Evet, sıra geldi far paletiyle biraz kenarlara efektif morluklar yaratma işlemi. Far paletimdeki mor rengimi fırça darbeleriyle kenarlara bu şekilde uyguluyorum. Daha sonra üstüne sarı rengimi uygulayacağım. Biraz daha böyle kenarları morarmış bir görüntü yaratmak istiyorum. Bu işlemde fırça darbeleri çok önemli. Yani sürerek, çekerek değil de tampon hareketlerle uygulamak o efektif görüntüyü yaratmada daha başarılıdır. Ve göz çevresi, göz altlarına da hafif morluklar yaratmak için aynı işlemde devam ediyorum. Ve biraz jel kırmızı boyadan fırça darbeleriyle yine aynı işlemle bu boyayı da uyguluyorum. Bazı kısımlarda fırçayı çekerek uyguluyorum ki orada böyle çizik görünümü oluşturmak adına. Burun kısmındaki fazlalıkları biraz üstünden alıyorum. Çok böyle abartı durmasın. Evet arkadaşlar, son dokunuşları yaparak da makyajımın sonuna yavaş yavaş geliyorum. Çok fazla malzeme kullanmadım. Yani jel renklendirici, scar wax, aslında bunları bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Scar wax hamurunu evde yapabilirsiniz dediğim gibi. Basit bir uygulamayla bu şekilde bir yara makyajı da oluşturabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.